Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi biz markete gidiyoruz ve bugünkü videomuzda da Almanya'da enflasyonu anlatacağız. Aslında market fiyatları bunun sadece bir bölümü olacak. Başka şeylerden de bahsedeceğiz. Almanya'da son özellikle 1-2 yılda enflasyon kendini çok hissettirmeye başladı. Her şeyin fiyatı çok hızlı artıyor. Maaşlar aynı hızla artmıyor maalesef. Böyle olunca alım gücü düşüyor. Yani sıkıntılar artıyor son yıllarda. Çünkü geçmiş kaç yılın, 20-30 yılın herhalde en yüksek enflasyonuymuş bu son 1-2 yılda görülen enflasyon. Tabii koronanın filan etkisi var. Şimdi bir de Rusya-Ukrayna savaşı çıkınca onun da etkisi olmaya başladı. Yani kötü bir durum var. O yüzden bu videoda da onu anlatmaya çalışacağız size, göstermeye çalışacağız.
Şimdi bir şeyi söyleyelim.
Hı.
Bu bir Almanya'yı kötüleme veya Türkiye'yi kötüleme veya Almanya-Türkiye kıyası videosu değildir.
Evet, Türkiye'den bahsetmiyoruz. Türkiye'de daha çok artıyordur fiyatlar.
Aynen.
Onunla ilgili bir şey söylemeyeceğiz.
Bu şu an burada olan güncel durumla ilgili bir bilgilendirme videosudur.
Yakınma videosu da değil, değil mi? Onu da söyleyelim.
Aynen. Bilgilendirme videosu tekrar edelim.
Evet. <laughs> Evet, yani Türkiye ile kıyaslamıyoruz kesinlikle. Hani Almanya çok kötü, sakın gelmeyin falan da demiyoruz. Sadece böyle bir durum var diye onu göstermeye çalışacağız. Başlayalım.
Hazır arabadayız. Benzin fiyatlarıyla başlayalım. Malumunuz benzin fiyatları dünyanın her yerinde artıyor. 2018 yılında bir depo benzini ben herhalde 55-60 euroya dolduruyordum. Geçen sene 1,5 liralara çıktı. Benzinin deposu 65 euroya dolmaya başladı. Şimdi 2.20 oldu galiba. 90 küsür liraya doluyor yani neredeyse 60 liradan 100 liralara geldi.
Euro.
Ha, euro.
<laughs>
<laughs> Yani benzinin maşallah tabii her yerde maşallah maşallah var yani.
1,5 katı mı oldu yani?
<laughs> Tabii benzin fiyatının artması yine dünyanın her yerinde olduğu gibi her şeyin artmasına sebep oluyor.
<laughs> Evet.
Çünkü bütün taşımacılık maliyetleri artıyor. Bununla ilgili işte petrol, içinde petrol olan her şeyin fiyatı artıyor vesaire. İşte toplam enflasyona zaten en çok petrol dolayısıyla benzin fiyatlarındaki artış sebep oluyor. Evet, markette demin çekimi tamamlayamadık çünkü Lena Hanım huysuzlandı. Arabaya geldi annesiyle. Ben içeride alışverişe devam ettim. Yağ reyonu tamamen boşalmıştı. Türkiye'de olduğu gibi burada da ayçiçek yağına inanılmaz zam geldi. Geçtiğimiz senelerde 99 sente, işte 1 euroya, 1,09 sente satılan ayçiçek yağı şu an 1,79 olmuş rafta. Zeytinyağı 4,59'du 5,99 olmuş. 750 mililitre. Muhtemelen ayçiçek yağı fiyatları biraz daha yükselecek. 1,99 Olabilir. 2'yi de geçebilir. Çünkü maalesef Ukrayna, Rusya'nın durumu, yani onu da anlamak mümkün değil. Sene olmuş. 2022 savaş nedir abicim? Yani onca insan yerinden yurdundan oldu, canından oldu. Bayağı bir mülteci de Almanya'ya geliyor. Neyse, Allah yardımcıları olsun. Hem onların hem hepimizin. Savaşın sonunda ortaya çıkan durum herkesi etkileyecek. Tabii en çok Ukrayna'dakileri. Toplam 55 euro tuttu aldıklarımız. Yani eskiden bu aynı şeylere şöyle göstereyim. Şunları şöyle iki alışveriş poşeti. Eskiden bu, yani geçtiğimiz sene veya bir önceki sene aynı poşet 30-35 falan tutuyordu sanırım. Bugün işte 55 euro tuttu. Öyle yani, burada da fiyatlar artıyor.
Market harcamalarının yanında tabii Almanya'da giderler videomuzda anlatmıştık. En büyük gider kalemi neydi Almanya'da?
Kira.
Kiraydı. Kira da sıcak kira, soğuk kira falan oluyordu. Bunu da anlatmıştık. Soğuk kira neydi? Evin kendi kirası. Sıcak kira da bunun içine giderler eklenince, elektrik, su, doğalgaz falan gibi şeyler eklenince olandı. Bunların her ikisi birden arttı. <laughs> Evet.
Hepsine zam geldi. Normal kira yani o kadar agresif artmadı Allah'tan. %2 mi 3 mü öyle bir oranda arttı bizim kiramız. Ama Nebenkosten dediğimiz diğer giderler, işte ısıtması,
Yani soğuktan sıcağa geçerken eklenenler.
evet ısıtması, suyu vesaire, bunlarda bayağı bir artış var. Önceden değişmeyen bir şey var ilginç. İnternet maşallah diyeyim.
<laughs> Aman ona da sıra gelir.
<laughs> İnternet hala aynı parayı ödüyoruz. Elektrik 35 euro civarı ödüyorduk ayda. 70 euro civarına çıktı. Yani neredeyse değil, iki katı. Ondan sonra ısıtma ve su 150 euro civarıydı. O da 200 oldu. 130'dan fazla arttı o da. Sonra başka ne kaldı? Tabii bir de faizlerin durumu var. Yine geçen sene işte ev kredileri %1'in altındaydı. %70 yani 0.70 0.80'lerdi. Şimdi 2'nin üzerine çıkmış durumda. Yani Almanya'da da Almanya batıyor diyemeyiz. Ama yani ekonomik kriz dünyanın her yerinde etkisini hissettiriyor. İşte 2 senedir koronayla başlayan, şimdi maalesef savaşla devam eden süreç.
Savaşla.
Bir belirsizlik var. Ne olacak? Hepimize Allah yardım etsin.
Evet, savaşın etkileri muhtemelen daha fazla hissedilmeye de başlayacak.
Enflasyon zaten her ay rekor rekor kırmaya devam ediyor.
Tabii daha en son %5.1 mi 5.2 mi ne açıklandı Almanya'da ama daha bu ayki etkileri yok. Yani bu işte demin anlattığım ayçiçek yağındaki, zeytinyağındaki inanılmaz artışlar. Unu söylemeyi unuttum. Un kalmamıştı. Bir de dün haberlerde Almanya'da tavsiye niteliğinde gıda depolamayı söylemişler. Yani tamam panik yapmayın da ama hani biraz da fazla alışveriş yapın demişler.
Bunu söylerlerse panik olmaz mı?
Bunu söyleyince tabii markette raflar boşalmıştı.
<laughs>
Öyle işte.
Hayırlısı. Evet. <laughs> Bu videonun içine eklemesek olmaz bir konu vardı. O da restoran fiyatları. Diyelim ki arkadaşlarınızla gezmeye gittiniz. Ondan sonra bir restorana oturdunuz. Bir şey içeceksiniz sadece. Malum korona zamanı restoranlar uzun süre kapalı kaldı Almanya'da. Açılmalarını dört gözle bekledik. Onlar da açılmayı dört gözle beklediler. Ama ne yazık ki kapalı kaldıkları sürenin acısını da bizden çıkarıp yani telafi etmeye çalışıyorlar müşterilerinden, öyle görünüyor. Hani hem o hem de enflasyonla mı birleşiyor artık diyelim. En basiti bir içecek fiyatı, hani alkolsüz içecek fiyatı yani 3 eurolardan, 3,5 eurolardan belki 4,5'lara falan çıktı. Yani şöyle bir örnek vereyim. Bizim çok sevdiğimiz bir hamburgerci var. Orada da işte öğlen menüsü, akşam menüsü falan yapabiliyorsun. Hamburger artı içecek fiyatını ödüyorsun. İşte yanına patates de ekleniyor. Yani patates bedavaya geliyor gibi. O 8,90 artı 4,50 falandı korona öncesinde, yani 2 sene öncesinde. Şimdi hamburgerlerin fiyatı 2 euro artmış, içeceklerin de fiyatı 2 euro artmış. Yani aynı şeyi aslında 4 euro daha fazlaya yemiş oluyorsun. Ve bu her yerde var. Yani pizzaların fiyatı da önceden mesela böyle 7 euroya falan margarita pizza bulunurdu. Şimdi bilmiyorum, hani anca belki çok düşük kalite olanlar da bulunuyordur. Ama dediğim gibi özellikle içecek fiyatlarında bence çok hissediliyor. Hani bir kahve içmeye bile gittiğinizde 3,5 eurodan falan aşağıya bulmanız zor oluyor. Yani restoran fiyatlarında da bir artış var. Hani ne diyoruz? Boş zamanlarımızı değerlendirmek için dışarı çıktığımızda eski oranla daha fazla ödeme yapmamız gerekiyor. Bunu da söylemesek olmazdı. O yüzden böyle araya eklemek istedim. Videomuzu beğendiyseniz diyelim Almanya ile ilgili bilgileri verdik.
Aynen.
Çok da iç açıcı değil ama umarız en azından bilgi vermek adına faydalı olmuştur.
Beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.